Merhaba arkadaşlar. Ee, şu an tam zamanı olan kışlık turşu kurumunu yapacağız birlikte. Ben karışık turşu yapacağım. Ölçüleriyle size anlatmaya çalışacağım. Ee, yapacağım e, sebzelerim yarım kilo yeşil biber, turşuluk salatalık. Ben hiç kornişondan kurmam. Böyle turşuluk e, diğer salatalıktan bu cinsten kurarım. Yeşil domatesim var. üç tane hafif kızarmış ve yeşil. Ee, bu kadar kelek severim. Çeşit olsun istedim. Havuç, bir kilo da acur, acı biberim. Ee, acısız dönmez turşu çünkü. Sarımsak bolca ve limon. Tabii ki kaya tuzu ve nohut. Sirke ile birlikte kurmaya başlayacağız. Önce kavanozlarımızın altına birer avuç nohut atıyoruz. Sonra sebzelerimizi sırayla sarımsakla birlikte hepsini kavanozlara dolduracağız ama salatalıkların başlarını kesiyoruz. Bir taraflarını kestim. Biberlerin fazla saplarını kestim ve uçlarından kestim. Acurların da yine bir taraflarını aldım. Havuçları soydum. Kelekleri yıkadım. Domatesleri de yıkadım. Hepsini şimdi dolum aşamasına geçiyoruz. Havuçlarımızı bu şekilde kestim. Uzun acurlarımızı da ikiye böldüm. Keleklerimizi de ikiye böldüm bu şekilde ki yer kaplamasın. Domateslerimizi de aynı şekilde. Şimdi doldurmaya başlıyorum. En altına birer avuç nohut attım. Sonra böyle beş altı sarımsak. En alttan başlayalım şimdi. Biraz acurumuzdan. Üzerine e, biber. Karışık karışık üst üste. Salatalık. Şöyle düzelte düzelte yapacağız. Kelek. İki parça domates atayım. Şimdi tekrar sarımsak, limon, birkaç dilim. Şöyle acı biberimizden düzelterek bu şekilde hepsini kat kat doldurup geliyorum.
Tuz, tuzumuzu da atalım şöyle ara ara. Bu şekilde hepsini dolduralım. Evet arkadaşlar, bütün sebzelerimizi kavanoza sırayla dizdim. Şu bu on litrelik kavanoz, bu da beş litrelikti. Bu beşe az geldi malzeme. O yüzden ben iki litrelik kavanoza koydum. Yani bir on litrelik bir de iki litrelik turşum oluyor. Şimdi aralara da üç dört kat serperek kavanozu doldurdum. Ee, şimdi üzerine bu on litreliğe üç yemek kaşığı Çankırı kaya tuzu kristalinden üç yemek kaşığı daha tuz koyuyorum. iki yemek kaşığı da diğer küçük kavanozuma yine kristal tuzumu koydum. Şimdi sirke ayarını bir litrelik sirkem var elimde, üzüm sirkesi. Bakalım ne kadar alacak kavanozumuz. Yaklaşık üç su bardağı yeter diye düşünüyorum. Evet. üç yemek kaşığı büyük kavanozuma, iki iki su bardağı da pardon küçük kavanozuma yetecek sirke. Bir buçuk çıktı sonu. Şimdi üzerine çeşme suyu değil, içme suyu kullanıyoruz arkadaşlar. Ee, erir. Çeşme suyu kireçli çünkü. İçme suyundan tam dolana kadar veriyoruz suyumuzu. Diğerini de öyle. Şöyle yavaş yavaş dolduruyoruz. Üzüm sirkesi bir buçuk su bardağı oldu. Yetmedi. Yarım su bardağı da elma sirkesi ilave ediyorum. Şimdi bunlar tamam. Kapaklarını kapatıyorum. Ama bunların üzerine ben almayı unutmuşum. Birer bağ maydanozu güzel yıkayıp üzerlerine basacağız. Ben alınca kapatacağım ikisine de. Yani yarım bağ buna, yarım bağ buna yeter. Üzerine yıkayıp güzelce bastırıp şu plastik aparatlar olur turşu e, sebzeler aşağıda kalsın diye. Ondan da alıp kapatırsak garantili güzel turşumuz olur. Ağızlarını kapatıyoruz.
Kapaklarını güzel sıkıca kapatıyorum şimdi ikisinin de. Şöyle <clears throat> tuzu sirkesi karışsın diye alt üst edip şu şekilde sallayalım. Tuzu sirkesi karışacak, eriyecek, eşit alt üst bir olsun. Güneş görmeyen, ışık almayan karanlık yerde saklayacağız. Bir, bir hafta on gün sonra da e, tuzuna ve sirkesine bakacağız. Duruma göre tuzsuzsa üzerine tuz ekleyebiliriz. Sirkesi az gelmiş derseniz sirke de ekleyebilirsiniz. Önemli olan şimdi bunların güneş ve ışık görmeden karanlık yerde, e, tabii bir de altına leğen koyun ki taşarsa falan e, eviniz batmasın. Bu şekilde kontrollü bir şekilde yaklaşık bir, bir buçuk ay sonra fermente olup yeme kıvamına gelecektir. E, turşu bağışıklık sistemini güçlendirdiği için şifalıdır. Turşu suyu da öyle. Kışın e, nezle, grip, öksürüğe çok iyidir. Yapalım çeşitli, hangi turşuyu seviyorsak. Kurması da basit, yapması da basit. Bol bol yapalım, koyalım. Sonrasında kışın mutfağımızda, soframızda afiyetle tüketelim. Yapacakların ellerine sağlık. Güzel günlerde bereketiyle tüketelim inşallah. Anlatmaya çalıştım turşumu size. Ee, sizlere de afiyet olsun. Kolay gelsin. Ellerinize sağlık. Hoşça kalın. Başka videoda görüşmek üzere. İyi günler.